Sevgili arkadaşlar merhaba. Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarını kapsayan İstatistiklerle Türkiye kitapçığı yayınlandı ve dağıtıldı. E, tabii kitapçığı incelediğiniz zaman biz Tokatları ilgilendiren önemli bir şey var. E, dokuzuncu sayfasında e, göç hareketlerini ele alıyor ve bu göç hareketlerini gördüğümüz zaman e, Tokat, Gümüşhane ve Bayburt'un arkasından iki bin on dokuz ve iki bin yirmide bu iki yıl içerisinde en çok göç veren üçüncü il. Aslında bu beş ile baktığınız zaman, e, takip eden Karabük ve Ağrı'yı da koyarak beş ile baktığınız zaman e, sayısal olarak birinci sırada, yani kırk bir bin yedi yüz kırk altı kişi göç vermiş e, Tokat, ama nüfusa orantıladığınız zaman üçüncü sıraya e, geliyor. E, Şimdi tabii bu nüfusun, bu göçün sebebi, yani Tokat'tan bu kadar çok göç vermesinin sebebine bakmak gerekiyor ki sadece bu iki bin on dokuz iki bin yirmi açısından geçerli değil. Yani iki bin on sekiz ve önceki yıllarda da Türkiye ortalamasının üzerinde bir seyir var Tokat'ta. Bazı yıllarda birinci sırada hatta. Şimdi tabii bütün bu göç hareketlerinin en önemli sebebi aslında ekonomik sebepler. Biz bunu biliyoruz. Kendimizden de biliyoruz. İşte köyümüzde, kentimizde yaşama imkanı, geçinme imkanı bulamadığımız zaman başka illere, ilçelere göç ettiğimizi de biliyoruz. Şimdi e, tabii Tokat'taki ekonomik sebeplere baktığınız zaman e, şüphesiz insanların orada geçimini sağlamasını e, sağlayan e, fabrikalar e, ve tarım, hayvancılık, yani bunlar e, Tokat açısından. E, sigara fabrikasının kapatılması, yani önce özelleştirilip arkasından kapatılması çok ciddi bir e, şekilde insanların işsiz kalmasına sebep oldu. E, diğer taraftan geçtiğimiz e, yıl e, Turhal Şeker Fabrikası'nın özelleştirilmesi, ki bu özelleştirilmelerin devamının kapatmaya gittiğini herkes biliyor, pratiklerini yaşamışız. E, buranın özelleştirilmesi e, böyle bir sonuca yol açıyor. Diğer taraftan da e, hayvancılık, bölgedeki kırsal alanlarda özellikle yapılan hayvancılık doksanlardaki yayla yasaklarıyla birlikte tamamen bitti diyebiliriz. Kendi köyümden biliyorum, e, doksanlarda yayla yasağı gelince insanlar yaylaya çıkamaz hale gelince doğal olarak hayvancılık yapamaz hale geldiler. Çünkü hayvancılığın en çok yapıldığı yer yaylalık alanlar. Diğer taraftan da tarım ürünleri yanındaki maliyetlerin artışı ve buna karşı ithalatın kolaylaştırılması ve ithalat, yani tarım ürünlerindeki çeşitli ithal ürünleri kapsamına alınması ve bunlara yönelik kimilerinde ciddi boyutlara ulaşan bir sonuca evrilmesi ve teşvikler verilmesi de bunun bir sonucudur. Çünkü şu anda mazot fiyatları, elektrik fiyatları, tarımda kullanılan bütün araç gereçlerin fiyatları son derece pahalı, yani çok arttı, maliyetler çok arttı, girdiler çok arttı. Buradan kaynaklı olarak da tarıma yönelik de tarım yapan insanları da bu alanı terk etmeye, bu alanı bırakmaya başladılar. Tabii terk ettikleri zaman ne yapacaklar? Göç etmek, Tokat'ı terk etmek ve başka özellikle büyük şehirlerde işçi olarak çalışıp kendilerine yaşam imkanı bulmak peşindeler. E, tabii biz bütün bu <clears throat> sonucu bir Tokatlı olarak, İstanbul Milletvekili ama Tokatlı bir milletvekili olarak e, Meclis Araştırma Komisyonu kurulması ve Tokat'ın, başta Tokat olmak üzere aslında benzer e, illerindeki bu göç hareketliliğinin, bu göç sebebinin e, araştırılması, incelenmesi ve insanların doğdukları yerlerde doyabilecekleri e, imkana kavuşturulması konusunda bir araştırma yapılmasını ve tedbir alınmasını, hani bütün bu kentlerin boşalmasına yönelik bir tedbir alınması gerekiyor. Çünkü büyük şehirlerde yığılma oluyor ve büyük şehirlerde yığılma olduğu zaman büyük şehirlerde başka sorunlara sebep oluyor. Büyük şehirlerde yaşanamaz hale geliyor. Böyle bir kısır döngü içerisinde Türkiye'yi bir gelecek bekliyor ve bu gelecekte kimsenin hayrına olabilecek bir gelecek değil. O anlamıyla Tokat'ın daki nüfus kaybının ve bu nüfus göç hareketinin bir an önce araştırılması ve buna yönelik tedbirlerin alınması amacıyla vermiş olduğumuz son önergesinin işleme alınmasını talep ediyoruz. Tabii bu amaçla Meclis Başkanlığı'na sunduk. Önergemizi web sitemizde bulabilirsiniz. Kendi kişisel web sitemiz olan ali kenanoğlu nokta net web sitesine koyduk. Önergemizin orada açıklaması var. Dolayısıyla bir an önce işleme konulmasını ve gereğinin yapılmasını talep ediyoruz.